Arkadaşlar, ben bugün bir şey yaptım. İlk önce bir tane, iki tane ya da isterseniz kaç tane balon alın. Ama sakın bir tane almayın çünkü deneyiniz başarılı olmaz. İlk önce ben iki tane balon aldım. Böyle. İlk önce balonun içine un koyuyorsunuz istediğiniz kadar ama ağzını geçmesin. Ben böyle bir tane balonların içine unları koydum. Ondan sonra unları koyduktan sonra ağızlarını bağlayın. Ondan sonra bir tane bir kabın içine sabunlu su yapın. Sabunlu suyun içine böyle birkaç dakika yıkayın bunları. Yani yıkayın derken şöyle şöyle şey yapın. Ondan sonra bunlar zaten böyle birbirine yapışmaya başlayacak. Kurulayın. Böyle birbirine yapışmaya başlayacak. Böyle gördüğünüz gibi. Evet. Daha fazla deney istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bay bay.